Bodrum'da çok değişik, çok ilginç, çok güzel bir yere geldim ve sizi burayla buluşturmak istiyorum. Yakaköy'de yer alan doğal bir sirkeci. Homemade by Pınar. Müthiş bir yer. Hadi gelin detayları görelim. Şimdi bu geldiğimiz yer sirke evi. Buranın biraz ilerisinde de sos evi var. Bodrum'da Yakaköy'de çok güzel bir sirke evindeyim. Yanımda Pınar Hanım var. Merhabalar.
Merhaba.
Biraz bize anlatır mısınız? Neler yapıyorsunuz burada?
Biz 45 çeşit gerçek sirkeler yapıyoruz. Aslında doğal sirkeler.
Hı hı.
Burada da çok şanslıyız çünkü birçok şeye kendimiz ulaşabiliyoruz.
Evet. Hı hı.
Mesela kekikleri, adaçaylarını kendim dağlardan topluyorum. Bodrum limonlarıyla harmanlıyoruz. İşte Bodrum mandalinaları, portakallar, limonlar vesaire. Bunların temelinde sindirim sistemimizi rayına koyması ve bağışıklığımızı yükseltmesi yatıyor.
Evet.
Tabii ki bunların hepsini salatalara, soslara, yemeklere kullanabiliyoruz. Ve yaklaşık 45 çeşit probiyotik fermentasyon gerçek sirkeler var. Salatalara, soslara, yemeklere. Mesela kuru incir sirkesi liflidir.
Hı hı.
Neye yakıştırıyoruz dersek işte bağışıklık ve sindirimin üstüne artı olarak keçi peynirli bir salataya yakışabilir. Mesela artı olarak alıç sirkesi, kalp damar dolaşım sistemiyle alakalı çok iyi olabilir.
Hı hı.
Mesela siyah üzüm, merlot şaraplarının yapıldığı merlot üzümlerinden çalışıyorum.
Hı hı.
Tam bir antioksidan, salataya da yakışıyor. Çilekleri Kuzyaka'dan, mumculardan topluyorum. İşte elma sirkesi, elma tarçın mesela şeker hastalarına öneriyorum. Çünkü kan şekerini dengeleyici özelliği var.
Hı hı.
Amasya elmasından kuruyorum. Mesela pancar demir eksikliği olanlara, kansızlara öneriyorum. İşte soğan, sarımsak doğal antibiyotik. İşte karanfil, limon mikrop öldürücü, antiseptik özelliği var. Mesela kırmızı erik. Bunu da kabızlara öneriyorum ama tabii ki salataya çok yakışıyor. İşte nar, ayva yüzyıllardır şifa niyetine kullanılmış.
Evet.
İşte adaçayı, dağ kekiklerimiz limonlarla harmanlanıyor. Bunları da solunum yolu çok iyi geliyor mide rahatsızlıklarına. Zerdeçal, kürkümün maddesi var içerisinde, inflamatuar özelliği, yani kansere kadar koruyucu etkisi var. Buna biz doktor meyvesi diyoruz. İşte hünnap, kanı temizleyici özelliği var.
Hı hı.
Siyah havuç, bunun dönemi çok azdır. Bu da tam bir A vitamini. Hem cilde iyi gelir hem de gözlere çok iyi gelir.
Hı hı.
Kırmızı şarap, beyaz şarap, kivi C vitamini bakımından çok zengin. Bu bizim enlerimizden Meksika biberi acıdır. Zencefil, limon Favorilerimizden yine.
Evet.
İşte portakallar, mandalinalar, gül sirkemiz. Gül sirkemizi de şöyle söyleyeyim, Isparta'dan getirtiyoruz. Bunu cilde tonik olarak kullanabiliyoruz. Güzel tarafı kendi kendine aylarca fermente olduktan sonra probiyotik hale geliyor. Dolayısıyla bizim bağırsaklarımızdaki floralarımızı artırıyoruz. Yararlı floralarımızı, dolayısıyla daha az hasta olur hale geliyoruz. Sirkelerimiz şu anda uyuyorlar. Bu hava çok özel, bu odanın havası. Biz buraya uyku odası diyoruz ve kuranlara da hep aynı şeyi söylüyorum. Hep aynı yerde kurun ki, çünkü havada bizim gözle göremediğimiz bakteri ve mantarlar var. İşte bunlar sirkelerin oluşumunda çok büyük katkılar sağlıyor. Bu sirkeler üzerinde beyaz bakteri ve mantarlar var. Biz yaklaşık 20-25 gün her gün karıştırıyoruz. İlk 15 gün alkole dönüşüyor bunlar. Ondan sonra fermentasyon başlıyor. Yaklaşık bunlar yeni kurulan sirkelerimiz.
Evet.
Mesela pancarlar 29 Mayıs'ta kurulmuş.
Hı hı.
Ayvaları 3 Ocak'ta kurduk. En az 5-6 ay bu şişelerde kendi fermentasyonunda bekliyorlar. Ta ki sirke anası oluşuncaya kadar, şurada gördüğünüz gibi biz bunları burada böyle bekletiyoruz.
Hı hı.
Sezonluk meyve ve sebzelerle kuruyoruz. İşte gördüğünüz gibi ısırgan otu limonlar, elmalar, keçi boynuzları, narlar, birçok çeşidimiz var sezon dolayısıyla. Daha sonra şişeleniyorlar. Şişelendikten sonra da sizlerin beğenisine sunuyoruz. Evet, bu da zeytinyağlarımızın olduğu bölüm. Bizim zeytinyağlarımız aslında kendimiz içindi. Fakat biraz fazla mahsul almaya başlayınca izinlerini aldık ve 15 Ekim'de biz toplayarak hasatı bitiriyoruz. Yani öyle ocaklara, şubatlara bırakmıyoruz.
Hı hı.
27 derecede soğuk sıkıma giriyor bunlar. Aynı gün fabrikaya götürüyoruz, Didim'de sıktırıyoruz. Milas'ta memecik ağacı bizim, tepelerde, yamaçlarda. Aynı gün sıkıma giriyor. Ertesi günü 0,2 asit değerinde çıkıyor. Yani dizem deriz. Bu 0,2 asit dizem durumu çok çok özeldir. Yani ben müşterilerime, danışanlarıma diyorum ki sabahları özellikle bir kaşık mutlaka için. Çünkü plafonikler var bunun içerisinde, kansere kadar koruyucu etkileri. Soğuk tüketim, yani kahvaltılarda, salatalarda ve bir kaşık da mümkünse sirkeyle birlikte için ki hem bağırsaklarınız yumuşasın hem de harika bir içimi olsun.
Biz şimdi sirkelerin tadımına geçiyoruz.
Bunlar yapacağım. Aynı şarap tadar gibi.
Şimdi tadımlar böyle minik minik.
Evet, böyle minik minik. Ve aralarda leblebi ikram ediyorum. Bu da hani şarap içerken ekmek alıyoruz ya, bir öncekinin aromasını. Siyah üzüm.
İkincisi siyah üzüm.
Tam bir antioksidandır.
Şöyle alayım.
Evet.
Şimdi geldik elma tarçına.
Elma tarçın bu birçok kişinin favorisi. Bu arada
Bu da kekik sirkesi, değil mi?
dağ kekiği, evet şöyle buyurun.
Dağ kekiği. Evet.
Dağ alıcı.
Alıç deniyoruz şimdi. Bakalım. Şu ana kadar içtiklerim çok iyiydi. Şekerli bir tadı vardı, güzel. Yakaköy'ü de bu sayede görmüş olduk. Böyle tatlı bozulmamış bir bodrum köyü. Şimdi sos kısmına geldik. Sosların yapıldığı Pınar Hanım'ın sosları. O da biraz aşağıda bir atölyede. Evet.
Burada da klasik soslarımız var. İşte ne yaptık? Şu iki kısım acı soslarımızın olduğu yer. İşte yeşil acı biberlerin, hardal tohumlarının, işte bizim zeytinyağımızın, sarımsakların olduğu acı soslar.
Hı hı.
Defne yapraklarıyla harmanlıyoruz. Pancar turşusu var, yine kendi zeytinyağımız, sarımsağımız vesaire. Soğan garnitürü yapıyoruz sos niteliğinde sarımsaklı. Ekşili kırmızı erik sosu ve garnitürü işte etlerin yerine, tavuk yemeklerinin yanına garnitür olarak kullanılabilir.
Hmm. Hı hı.
Bu da kırmızı, yani kavun içi havuç garnitürü. Bu da sarımsaklı, çok değişik ve özel bir sos.
Hı hı.
Hem besin değeri bakımından çok zengin, hem de değişik olabiliyor.
Aha.
Kahvaltılarda bile bazen ekmeğin üstüne sürüp yiyebiliyorum ben.
Evet, tadımımızı yaptıktan sonra biz de beğendiğimiz sirkelerden satın aldık. Türkiye'nin her yerine de sirkelerinden gönderiyorlar. Siz de sipariş verebilirsiniz. Açıklama kısmında detayları bırakacağım.